İzahı Hızır Aleyhisselam'la alakalı. Hızır Aleyhisselam makamı velayette bir makam vardır ki makamı Hızır tabir edilir. O makama gelen bir veli Hızır'dan ders alır ve Hızır ile görüşür. Fakat bazen o makam sahibi yanlış olarak aynı Hızır telakki olunur. Şimdi Hızır Aleyhisselam'ın bir akrabiyet veçesi var. Bir de kurbiyet veçesi var. Hızır Aleyhisselam'ın şahsıyla görüşebilmek için velayette terakki etmek gerekiyor. Peki ben Hızır Aleyhisselam'la görüşmek istiyorum. Velayette terakki edeceğim. Velayette terakki etmek ne demek? Velayet yakınlık demek. Yakınlık da Allah'a yakınlaşmak istiyorum. Nasıl olur? Meratib-i esmaya mazhariyetten ibaret olan velayet diye mektubatta bir tabir var. Peygamberimizin miracını anlatırken hakikati miraç Zat-ı Ahmediye'nin aleyhissalatü vesselam meratibi kemalatta seyri sülükünden ibarettir diyor. Muhammed aleyhissalatü vesselam Allah'a yakınlaşırken iki şekilde yakınlaşmış. Bir, Allah'ı isimleriyle bilmiş. İki, isimlerinin mertebeleriyle bilmiş yine. Şimdi velayette Allah'a yakınlaşmanın evet bir ismi azam noktasındaki yolu Allah'ı isimleriyle ve isimlerinin mertebeleriyle bilmek. Muhammed Aleyhisselatü Vesselam hakikati Miraç'ta bir yere gitmemiş. Kendisi inkişaf ve imbisat etmiş. Zahiri Miraç risalettir. Cenab-ı Hak Cebrail Aleyhisselam'ı göndermiş. Cebrail Aleyhisselam Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ı Mekke'den alıp evet Mescid-i Aksa'ya götürmüş. Yani Esma-i Hüsna'dan bazı alimler öyle demiş. Sıfata, oradan şuunata vesaire mülk ve melekütünde gezdirmiş. Zahiri risalette bir seyahat var. Batını Miraç'ta bir seyahat yok. Muhammed Aleyhisselatü Vesselam kemalat mertebeleri denilen Esma-i Hüsna'da seyahat etmiş. Şimdi bunun konuyla ne alakası var? Hızır Aleyhisselam velayette bir makammış. O makama gelen kimse o kimseden ders alıyor. Fakat bazen yanlış olarak o makam sahibi aynı Hızır olarak gözüküyormuş. Yani benim Hızır Aleyhisselam'la görüşebilmem için velayette terakki etmem lazım. Ben velayette terakki edersem, Allah'ı isimleriyle ve isimlerinin mertebeleriyle bilirsem ben Allah'a yakınlaşıyorum. Ve yakınlaştıkça ehli şuhud ve keşif olan evliya. Yani sen Allah'a yakınlaşırsan Allah'ın isimleriyle ve mertebeleriyle o zaman sen derecesine göre Ehli şuhud oluyorsun veya ehli keşif oluyorsun. Ehli şuhud müşahede, Latife-i Rabbani'nin vazifesi müşahede. Bir de insanda bazı hakikatleri keşfeden sır gibi, hafi gibi böyle letaifler var. Onlar açılınca sen Hızır'la görüşebilirsin. Sen şimdi velayette terakki etmezsen, sen Hızır'la musafaha etsen, Hızır'la oturup çay içsen, Hızır senin karşına geçse, sen hiçbir şey onun Hızır olduğunu bilmezsin. Anlamazsın onun Hızır olduğunu. Bir de Hızır'ın akrabiyet veçesi var. Yani akrabiyeti ilahiye denilen ilahi yakınlık bir insana inkişaf ederse o insan görecektir ki Hızır bir ünvandır. Hızır neyin ünvanı olmuş? Cenab-ı Hakk'ın irade ve kudretinin ünvanı olmuş. Yani ne kadar düğümlenmiş olay ve hadise varsa, sıkışık, açılmayan sebepler, meseleler varsa Allah onları bir anda irade ve kudretiyle o meseleyi hallediyor yani. Akrabiyeti ilahiye inkişaf ederse her şeyi Hızır olarak görebiliriz. Hızır aslında Cenab-ı Hakk'ın irade ve kudretinin bir ünvanı olmuş. Esbab perdedarı, desti kudret olan aklın nazarında tevhid ve vahdet ister ki esbab ellerini çeksinler tesir hakikiden. Hızır Aleyhisselam'ın kainattaki hiçbir şeye icat ve iktidar noktasında karışmaya bir medhali yoktur yani. Şeytan da böyledir. Şeytan da sadece vesvese verir, o insana yaptırır yani. Hızır da böyledir. Bakın Azrail Aleyhisselam da böyledir. Canları alan Allah'tır. Azrail Aleyhisselam o vazifeye nezaret ediyor. Mikail Aleyhisselam hayata nezaret ediyor. Bizzat her işi yapan, her işin kabzayı tasarrufunda olan zata aittir. Akrabiyeti ilahiye inkişaf ederse göreceğiz ki her şey Allah'ın irade ve kudretiyle Hızır gibi hallediliyor, aşılıyor, problemler, çözümler ortadan kalkıyor. Şimdi Hızır hakikati Kur'an-ı Kerim'de ayetlerde geçtiği için, Kur'an-ı Kerim'deki ayetler de kainatta Cenab-ı Hakk'ın kudretiyle tecessüm ettiği için ve Risale'deki bu mesele hayatın en geniş manasında anlatıldığı için Hızır hakikati hayatın içerisinde bir manası, bir yeri var. Diyelim ki o küllü mevcut içerisinde Hızır da bir cüzdür. Hızır Aleyhisselam olmasa hayat devam etmez yani. Nasıl hava olmasa, bulut olmasa, güneş olmasa ekoloji devam etmiyor. Aynen öyle de Hızır Aleyhisselam olmasa da o hakikat, yani hem şahsı hem o makam olmasa hayat devam etmiyor. Kafirlerde bu hakikat nasıl gözüküyor? Kafirlerin hayatına, yaşantısına, filmlerine baktığımız zaman Süpermen olarak, örümcek adam olarak, Noel Baba olarak bu hakikat öyle gözükmüş yani Hızır hakikati.
Bu hakikat hayatın her anında var. Evet, kafirler böyle isimlendirmiş. Nasıl ki Üstad Hazretleri melaikeyi anlatırken 29. sözde ikinci esasta melaikenin varlığına ehli nakil ve akıl bil icma ittifak etmişler diyor. Maddi noktadan tabirde hata etmişler. Yani melek dememiş, ruhaniyat demiş, cereyan eden kuvvetler demiş. Melek dememiş yani ama ittifak etmiş böyle bir şey olduğuna. Aynen öyle de. Şimdi Hızır Aleyhisselam noktası da ittifak edilmiş velayette olan evliyalar arasında tevatür derecesinde Cenab-ı Hakk'a yakınlaştıkça o makama giren kimse ne yapmış? Hızır'dan haber vermiş yani. Akrebiyeti ilahiye inkişaf ederse her şeyi Hızır olarak görebiliriz. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a yardım eden örümcek ve güvercin Hızır gibi yardım etmiş. Bu asırda külli manası Hızır'ın Risale-i Nur'dur yani. Risale-i Nur sıkışan ehli imanın imdadına, şekveye, şüpheye düşmüş biçare mazlumlara Hızır gibi yetişmiş yani. Evet. Diyelim. Sual yazdı ama göremedim suali. Evet. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Ve ahiru davahum enelhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.